Geçen yıl Türk milleti huzur ve sütun içinde milli ve insani ülkeye aşk ile koşan kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. İdarede ve adliyede yeni kanunların ve yeni teşkilatın vatandaşı sevindiren neticeleri görülüyordu ekonominin her sahasında ve memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle biz bütün yeni bir hayatın mültecisi olmuştur. Zat-ı Şahanlarını Türkiye'de kabul dolayı çok nasıl ve bahtiyarız efendim. Ben ne hayat hoşbaktan bu e, arzuyu birine kibarım diye muvaffak oldum. <laughs> öyle, yani. Çok teşekkür ederiz efendim. Çoktan beri teşhir bir şahaninize intizar ediyorduk efendim. Büyük hasretle ve derin samimiyetle... ...çok mesuduz ki o mülakat gününe malik olmuş bulunuyoruz. Ben de size şayet bilirsiniz ki... bir şey imamdan kabak... ...sizin nimayende... ...şu pususunun önünde geleceğim Türkiye'ye. Çok teşekkür ederim. Ziyaret Çok teşekkür ederim. Tabii arkadaşlığımız çok eski zamandan. Çok eski senelerden beri başlamış bulunuyor. Bunu şahsen birbirimizi tanımak suretiyle şüphesi çok kuvvetli nereceğiz efendim. Reflet ol, şayet olmuştu sabır. Böyle mübarek atiyede cebran diye Hiç şüphe yok efendim. Biz de bütün memleketçe aynı fikir ve kanaattayız efendim. Arzu buyursanız yukarıda bir görelim efendim. Buyurun.